Koca Fenerbahçe 11 yıldır niye şampiyon olamıyor? Üstelik Aziz Yıldırım'ı deviren de Türkiye'nin en zengin ailesinin en parlak gençlerinden birisi. Demek ki bu yetenekle alakalı değilmiş yani. Aziz Yıldırım'ı devirenler var ya, onlar Abramovich gibi bir şekilde zengin olmuş arkadaşlar. Yani öyle çok yetenekli, çok kabiliyetli, çok bilgili, çok işi bildikleri için değil. İşi bilselerdi Fenerbahçe'yi şampiyon yaparlardı. Niye bir Okan Buruk'u geçemediler? Yani Okan Buruk geldi, taş koydu. Ya bu arada var ya, Sergen'in Beşiktaş'ı bile şampiyon oldu. Sergen'in. Yani hem de yani tarihin en fakir Beşiktaş'ı idi. O Sergen'in şampiyon olduğu dönemde Beşiktaş. Ve karşısında Türkiye'nin en büyük zengini, medya desteği, her bir şey desteği varken, tamam mı? Al, Mourinho'yu da aldı getirdi, gene şampiyon olamıyor. Bir Okan Buruk'u geçemiyor. Demek ki bu iş işte kabiliyet, becerik, yetenek ve zekayla alakalı değilmiş yani. Aynı Abramovich gibi bir şekilde şampiyon olmuş. Kapitalizm kendi zenginlerini yaratır. Niye? Devletin yükünü azaltmak ve devletin yapması gereken işleri işte zenginler eliyle yapmak için. Ha, lazım olunca da gel deyince gelir o zenginler. Çünkü hadi deyince yürüyen zenginler bunlar arkadaşlar. Herhalde bizde de öyle bir şey olmuştur. Yoksa bu kadar parayla pulla dünün Elon Musk'ı uzaya roket gönderiyor. Uzaya adam gönderiyor para karşılığı. 55 milyon dolar, 55 milyon dolar para alıyor. Ha, bizim de vermişliğimiz var bu arada.